Bugün size balon kafanın gerçek ismini göstereceğim arkadaşlar size. Başlamadan önce Emir kayıt başladı diyor. Yani şu video. Balon kafa troll maskeyi arıyor. Onu tıkladım işte, başlıyor. Açıyorum. 1, 2, 3.
Bir kayıt başladı. 3, 2, 1. Herkese bir kayıt başladı. 3, bir kayıt başladı. 3.
Emir memir öyle bir ses geliyor arkadaşlar. İşte Emir. Balon kafa ters maske galiba kodladı diye düşünüyorum ben. Emir de yönetiyor diye düşündüm. Siz de yorumlara yazarsınız belki.
Bir kayıt başladı. 3, 2, 1. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Ters Maske. Balon Kafanın videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar.
Neden söylediğini anlamadım. Kayıt başlayınca arkadaşlar no böyle bir şey olabilir. Çünkü ters maske her videoya girdiğinde yeni videolarında bir bakın arkadaşlar. Size göstereyim. Pardon. Evet arkadaşlar, ters maskeye geliyorum.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Şu videolarına geleyim ya.
Eyvah!
Ters maske.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Ters Maske.
Evet arkadaşlar bakın.
Bugün Balon Craft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım.
Çok sesi var, dur bir.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım.
ters maske her videoya girdiğinde balon kafa konuşmaya başlıyor.
Kalp bıraktığımın bildirimi ilk 3 dakika içinde bunu yapan arkadaşlarımıza hemen gelecektir.
Hor hor diye. Her videoda horluyor yani. Şimdi horlayacak diye düşünüyorum.
Arkadaşlar siz de videomuza hemen yetişmek, kalp bildirimi almak istiyorsanız abone olduktan sonra yanda çıkan hemen balon kafanın yanına doğru gidelim arkadaşlar. Allah! Balon kafa iyi misin? <laughs> Selam aleyküm selam. Aleyküm selam aleyküm selam.
Balon kafa orada başlıyor işte.
Balon kafa gitmiş. Tamam. Baktın mı?
Hep balon kafa kayıta girdikten sonra konuşuyor.
He tamam <laughs> aynen.
Bu normal mi? Yoksa bana mı öyle geliyor? Siz de yorumları yazın abi. Çok ilginç. Arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim. Bay bay, görüşürüz.